Allah için o kadar önemliler ki, bazıları, arı, örümcek, karınca gibi surelere başlık oluyor. İnsana göre bir tık geride olmalarına rağmen, birçok konuda pir ve üstatlar. Arıdan bal, koyundan süt yapmasını öğrenen insan, birçok şeyi de karıncadan öğrenir. Karıncalar semavidirler, 1400 yıl önce göklerden Kur'an'a düşmüşlerdir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Her hayvan bir ümmettir. Karıncalar ise en kalabalık olanlarıdır. En sosyal varlıklardır. Mübarek, samimi, dürüst, mütevazi, çalışkan, emekçi ve paylaşımcıdırlar. Ben yerine biz duygusunu öne çıkarırlar. Kraliçe, asker, işçi gibi sınıflara ayrılsalar da, ast-üst ilişkisi olmadan yaşarlar, zeka ve sağduyuyla hareket ederler. Karıncalar biyolojik açıdan incelendiğinde, harika hayvanlardırlar. Aşırı zekiler, uyum içinde çalışırlar ve gruplarında her birinin görevi bellidir. Ancak, karıncalar evinizi bastığında, gözünüze pek de o kadar sevimli görünmeyebiliyorlar. Karıncalardan biri mutfağınızdaki ilgilendiği yiyeceği fark ettiğinde, diğerleri de ona katılıyor ve mutfağınızı karınca sürüsü basıyor. Karıncalar, doğaları gereği düz duvara tırmanabildiğinden, mutfağınızdaki hazineyi keşfettiklerinde onları hiçbir şey durduramıyor. Mutlaka bir delik veya çatlak bulup, oradan mutfağa sızıyorlar. Bir kötü yanı da, karıncaların ısırması. Her ne kadar karıncalardan kurtulmak isteseniz de, onları öldürmeye gönlünüz el vermiyor. Bu nedenle size harika bir çözüm sunuyoruz. Karıncalardan, onlara zarar vermeden kurtulabileceğiniz o doğal yöntemler. Karıncalar kokuya duyarlıdır. Hatta diğer böceklerle karşılaştırıldıklarında, 5 kat daha hassaslar. Bunu lehinize çevirmek mümkün. Yarım çay kaşığı toz tarçını veya tarçın yağını bir bardak suyun içine dökün. Karışıma pamuk bandırarak, karıncaların geçtiği yerlere sürün. Bir diğer yöntem de, pencerelere, kapı girişlerine ve evin diğer girişlerine çubuk tarçın bırakmak. Son bir yöntem de, sprey şişesine tarçın yağı ve su ekleyip bunu karıncaların geçtiği yolların üstüne püskürtmek. Neredeyse herkes tarçın kokusuna bayılır. Ancak karıncalar tarçından nefret ederler. Tarçın yağı veya toz tarçını, karıncaların evinize girdiği yolun üstüne dökerek onları kaçırabilirsiniz. Arnavut biberi de karıncaların kaçmasına yardımcı olabilir. Büyük bir tencerede su kaynatın. Kaynadıktan sonra, içine Arnavut biberi atıp bir süre daha kaynatmaya devam edin. Soğuduktan sonra, bu suyu karıncaların sık geçtiği yerlere azar azar dökün. Karıncaların bir diğer nefret ettiği şey de, sirkedir. Sirke, aynı zamanda temizlik yapmak için de kullanıldığından, bir taşla iki kuş vurabilirsiniz. Sprey şişesinin içine su, sirke ve limon suyu ekleyin. Günde bir kez, karışımı karıncaların geldiği yerlere sıkın. Bir süre sonra karıncaların kaçtığını göreceksiniz.
Eğer evinizin belli bir bölgesine karıncalar akın etmişse, su yardımıyla onları kaçırabilirsiniz. Eğer karıncaları bahçenizin girişinde yakaladıysanız, hortumla suyu fışkırtmadan karıncalara su dökün. Merak etmeyin, karıncalar suyla temas etmeleri halinde ölmeyeceklerdir. Sadece onları püskürteceksiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.